Kimler işlerini kaybedebilir? Veya yapay zekanın olumlu yönde bakarsak, yani yapay zeka çalışanları daha verimli, daha yaratıcı, daha mı akıllı hale getirir?
Hı hı. Bizi hem etkin hem de kötü hale getiriyor. Bence bunu çok doğru dengelemek lazım.
Yapay zeka çözümlerini hazır mı almalıyız yoksa kendimiz mi geliştirmeliyiz?
Henüz daha bence onlar dahi tam neye ihtiyacı olduğunu bilmiyor. Nerede ilerlemesi gerektiğini, hangisinin kendine fayda vereceğini bilmediği için böyle bir noktada zaten bir de, e, KOBİ'ler için konuşursak özellikle sınırlı atım kurşunları olacak ellerinde.
Sadece kendi verimi kendim kullanabileyim, başkasının eline geçmesin desem böyle bir şey mümkün mü?
Ciddi bir kanun altyapısı oluşturulması gerektiğini düşünüyorum ben yakın zamanda. Şimdiye kadar hani böyle bir ihtiyaç yoktu. Böyle bir ihtiyaç olmadığı için ne Türkiye'de ne de dünyada ciddi bir kanun eksikliği var.
Evet. Şunu diyebilir miyiz? Eğer bir firmada veri yoksa yapay zeka kullanamaz. Doğru mu? Veri olması gerekiyor önce.
Ke- Kesinlikle doğru tespit Taner Bey.
önce.
Yani herhalde bu kadar özetlenebilirdi. Nasip olur da bir daha kitap yazarsam bunu telif hakkı istemezseniz kullanmak isterim.
<laughs>
<chuckles>
Taner Özdeş Akademi YouTube söyleşisine hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta çok değerli bir konuğum var. LinkedIn'den Burak Yaka'yı takip ediyordum. Onu programa çağırdım. İnsan faktörüne gelelim. Yapay zeka kuruma girdikten sonra en çok sorulan soru kimler işlerini kaybedebilir? Veya yapay zekanın olumlu yönde bakarsak, yani yapay zeka çalışanları daha verimli, daha yaratıcı, daha mı akıllı hale getirir?
Hı hı. Ee, bence burada artık, e, özellikle günümüzde hani biraz önce çocuktan da örnek verdiniz. E, benim de oğlumla ilgili de bazen kendimle ilgili tereddüt ettiğim nokta şu.
Evet.
E, bizi hem etkin hem de kötü hale getiriyor. Bence bunu çok doğru dengelemek lazım. E, tembelleştirdiği noktalar çok fazla var. E, önceden mesela çok bariz bir şekilde, ben kendimde de yaşadığım için bunu öz eleştiri olarak söylüyorum. Aktif İngilizce konuşabilen birisi olarak İngilizce uzun mailleri oku-, okuyordum. Yani okuyup üşenmeden uzun uzun okuyordum ama şu an artık öyle bir noktaya geldi ki direkt hani, e, uygulamalar üzerinden çevirip direkt pratikleştiriyoruz. Şimdi bu kötü bir şey tabii ki. Yani bu noktaya getirmemek gerekiyor veya aktif yaptığımız, kendi yaptığımız şeylerden çok vazgeçmemek gerekiyor. Bizim hani hız kazandırmayacaksa beynimizi kullanmayı bırakmamamız gerekiyor. Bu bizim evrimimiz için artık veya insanoğlunun gelişimini durduran faktör. Kaldı ki bunu bahsettiğiniz gibi küçük yaşlarda benim de bir on bir yaşında oğlum var. Mesela onunla da artık sohbet ederken bir şey oluyor. Dur baba ben hemen ChatGPT'ye sor- Ya bir dakika bak babacığım <chuckles> bunu düşünebilirsin, kendin de yorumlayabilirsin gibi biraz frenlemeye çalışıyorum. Bu tabii iş dünyasında da benzer. Artık mesela öyle bir noktaya geldi ki sunum hazırlama tekniği çok özel bir tekniktir. Biz bunun çok uzun süre eğitimlerini aldık. Ee, şimdi Gamma'yı kullan, ben de Gamma'yı kullanmaya başladım artık.
Evet.
Şimdi Gamma dediğiniz programla, e, bildiğiniz aksiyon takip tablosu uzun bir Excel yani veya Notepad'de yığınlarla veriyi içine gömün ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece deyin ki bana şunu şunu ön plana çıkartan bir sunum hazırla deyin. Ya oturuyorsunuz karşısında çay içiyorsunuz. Yani size on sayfa, yirmi sayfa, e, Olağanüstü sunumlar hazırlıyor. Bunun görsel ayarlarından tutun analizlerine, grafiklerine kadar. Şimdi bu tabii bizim, e, bazı yeteneklerimizi köreltiyor maalesef. Ama aynı zamanda çağın da gereksinimi. Bir de diğer noktadan bakmak lazım. Çağın gereksinimi olduğu için ve herkesin elinde argüman olduğu için bunu cep telefonu gibi düşün. Cep telefonu mesela herkesin kullandığı bir yerde ben kullanmak istemiyorum diye direnmek sizi, e, çok ciddi manada çağın dışına iter. Veya ilk bilgisayarlar ortaya çıktığında da benzer senaryo oldu. Bilgisayarı kullanamayanlar anında piyasadan silinmeye başladı. Şimdi doğrudan insanın olduğu noktalarda ve insanın aktif olduğu noktalarda bence, e, insanoğlunun yerini alması zaten mümkün değil. E, çünkü insanoğlunun, e, bambaşka bir noktası var bence ama, e, şu bir gerçek, e, bunu atlayan insanlar, ben kitapta da bunu bir yerde ön söz olarak kullanmıştım. Sizin yerinizi yapay zeka değil, yapay zekayı sizden daha iyi kullanan birisi alacak. Yine insan alacak ama yapay zekayı daha iyi kullanan birisi alacak.
Hmm.
Ne yapacak?
Evet.
Sizden daha hızlı, daha hızlı veri analizi yapacak, daha hızlı sunum hazırlayacak, daha hızlı araştırmaları yapacak, piyasayı analiz edebilecek. E, buna bence hazırlıklı olmak lazım. Bizim de bu donanımı edinmemiz gerekiyor. Tabii ki buradaki, e, en şanslı nokta el işçileri. Ben bunu hep söylüyorum. Yani bir duvar, e, suva, duvarı suva yapan birisinin yerini alamayacak veya kaynak ustasında bile eğer standart işi yoksa robotlar standart işleri yapabiliyor ama standart bir üretim yoksa niş bir sektörse bir kaynakçının yerini alamayacak. Şu an, e, el işçilikleri çok ciddi zaten güvenli noktada diyebilirim o anlamda. E, ama özellikle beyin takımı dediğimiz mühendisler, yöneticiler şu an ciddi risk altında. Buna hepimizin adapte olması gerekiyor. Adapte olamadığımız anda zaten adapte olan firmaların bize ezici bir şekilde, e, geri plana atacağını düşünüyorum. Ama, e, yine sizin sektörünüzde bence şanslı bir noktada satış. Her zaman insan teması gerektiren noktalar. Ne kadar elinizde veri olursa olsun, e, o ses tonunuz, hani göz göze bakışınız, oradaki ikna kabiliyeti, e, bunların yerinde şu aşamada ben çok alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani o sizin yaptığınız o konuşmaları, iknaları henüz yapamaz şu anda.
Peki bir tek dikkat edin. Yapay zeka yöneticinin nasıl işini eline alabilir ki onu anlamadım ben. Yapay, yani yönetici insan yöneten, yani, yani yönetim e, demek e, kişileri işte e, çalışanların organize olması, bir hedefe koşması, motive olması, e, ondan sonra onların geliştirilmesi gibi çok faktör var. Bunu yapay zeka bir yönetici nasıl yapabilir ki?
Ee, olayı şöyle ikiye böleyim isterseniz. Şimdi bahsettiğim eğer mavi yaka yönetimindeyse kesinlikle katılıyorum. Ee, mavi yaka yönetiminde zaten her zaman, e, bizzat liderlik yapmanız, motive etmeniz, mentorluk yapmanız gerekiyor. O zaten cepte olan kısım ama bir beyaz yaka yöneticileri için söylüyorum bunu. Mesela bir bütçeyi yöneten kişi, e, ya onların işi zaten biraz o konuda zor. Çünkü zaten halihazırda yaptıkları organizasyonları sistemler yapabiliyor olacak. Yani bir görev dağıtımı olarak düşünün bunu. Taskları şu an bile task management sistemleri var. Task management'ları öncelik sırasına göre belli terminler herkese otomatik dağıtabiliyor ve K P I üzerinden performansları ölçümleyip ona göre, e, analizler yapabiliyor. Tabii bu tamamen bütün yöneticiler ortada kalacak anlamına gelmiyor ama önceden iki üç farklı yöneticinin yaptığı işi büyük ihtimalle bir kişi, e, diğer argümanları kullanarak yapabiliyor olacak. Yani sayısını azaltacaktır diye düşünüyorum ama mavi yaka konusunda haklısınız.
E, E, çok doğru. Çünkü mesela ben pandemi sonrasında yönetici kadrosunu bayağı azalttım. Çünkü bu kişiler e, şunu yapıyordu. E, ekipten verileri toplayıp bana bir, bir ekstra koyup götürüyorlardı ama kendileri bir katma değer sağlamıyordu. Yani şöyle söyleyebiliriz aslında, katma değer sağlamayan yöneticiler yapay zekalı ilgili işleri biraz daha tehdit altında olacak. Yani sadece o veriyi toplayıp e, yani yapay zekanın yapabileceği şeyi yapan yöneticilerin çok doğru bence.
Evet.
Orada güzel bir gözlem. Buradan şeye gelmek istiyorum. Yapay zeka bu çok tartışılıyor. Yapay zeka çözümünü hazır mı almalıyız? E, yoksa kendimiz mi geliştirmeliyiz? Bu konuda e, deneyimleriniz yönde.
Yani başlangıçta bu işe yeni başlayan kişilerin hazır, e, hazırları kullanması bence daha mantıklı. Sonuçta e, şöyle düşünün. Henüz daha bence onlar dahi e, tam neye ihtiyacı olduğunu bilmiyor. E, nerede ilerlemesi gerektiğini, hangisinin kendine fayda vereceğini bilmediği için e, böyle bir noktada zaten bir de e, KOBİ'ler için konuşursak özellikle e, sınırlı atım kurşunları olacak ellerinde. Şimdi bunu da bütçeleri de sınırlı hayal harcı, yani ayırdıkları bütçe olsun, motivasyon olsun, inanç olsun, hedef olsun.
Evet.
Bunu e, sıfırdan kendine özgü bir yatırıma sokacak olurlarsa bence e, hüsrana uğrama riskleri büyük olur ve çok doğru bir yaklaşım olmaz bence burada. Ama öncelikle hazır yapay zeka uygulamalarından kendilerine en yakın olanı seçip e, kısıtlı bütçeyle biraz e, sonuç elde ederek, biraz kendilerini de tanıyarak. Çünkü bazen şu da olabiliyor Taner Bey, yani insanda bile oluyor ya, ya ben şununla çok mutlu olurum diyorsunuz. O size gelince çok mutlu olmayabiliyorsunuz. Ya aslında ben onu sevmiyormuşum. Yani yıllar sonra bile bazen oluyor. Ya şimdiki aklım olsa bana uygun değilmiş aslında. Meslek seçimine kadar gidiyor bu. E, diyebiliyoruz. Bu şirketler için de öyle. Aslında bu tüzel kişilik de aynı mantıktır. Firmaların kendi hedefledikleri, kendi istedikleri nokta olduğunu düşündükleri yere yatırım yaparlar. Çok büyük yatırım yaparlar ama aslında çok büyük hüsrana da sebep olabilir. Bence standartla başlarlar. Kendilerini tanıdıktan sonra tamam biz bu noktalarda iyiyiz, şu bizim işimize geliyor dedikten sonra biz buraya baş koyacağız dedikleri andan itibaren artık bireysel reçeteye girecektir o.
Çok güzel. Buradan biraz etik değerlere, etik e, değerlere gelelim. Tabii ki ben biliyorsunuz yirmi altı yıldır siber güvenlik sektöründeyim. E, Türkiye'de veri, yani verinin gizliliği ve önemi çok anlaşılmış değil. Çoğu şirket yani e, veriyi korumakla ilgili bir herhangi bir e, sorumluluk olduğunu bile düşünmüyor ülkemizde maalesef. Yani K V K K'dan dolayı zorunluluk var ama e, o yüzden yani bu e, diğer yandan bu yapay zeka, yani şöyle bir şey var mesela. E, yapay, ben mesela ben bilgilerimi yapay zekayla paylaşıyorum ki bana istediğim sonuçları versin. Ama ben yapay zeka o bilgiyi verince o bilgiyi rakiplerim de kullanabilecek. Doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Şimdi bu, bu sınır nasıl çizilir? Yani yapay zekaya benim vermiş olduğum bilgi sadece kendim kullanabileceğim şekilde bir modül var mı? Yoksa her yapay zekaya ne verirsek verelim o bilgiler bir şekilde e, global dünyada başka şirketlerin de kullanıma açık hale mi gelecekler? Yani bir Google'daki, nasıl Google'daki bilgiyi hepimiz kullanabiliyorsak, doğru mu?
Hı hı. Hı hı.
Bunu bir sınırlayamıyor.
Doğru.
Ben her hepimiz birçok bilgi giriyoruz. Google'unu alıyor, isteyen kişiye veriyor. Şimdi yapay zekada burada bir güvenlik veya etik dediğimiz konuda nasıl bir e, e, önlem almalıyız veya öyle bir önlem var mı ki ben sadece kendi verimi kendim kullanabileyim, başkasının eline geçmesin desem, böyle bir şey mümkün mü?
Yani açıkçası burada e, çok e, muhtelif fikirler var ortada. Ben özellikle şunu söyleyeyim. Öncelikle yapay zeka noktasında ciddi bir kanun altyapısı oluşturulması gerektiğini düşünüyorum ben yakın zamanda. Şimdiye kadar hani e, böyle bir ihtiyaç yoktu. Böyle bir ihtiyaç olmadığı için ne Türkiye'de ne de dünyada ciddi bir kanun e, eksikliği var. Yani en basit örneğini söyleyeyim. Bugün yapabilirsiniz. Ben birkaç deneme yaptım. Ürkütücü derecede sonuçlar verince e, bu çok net kafamda oturdu. Şu an bir rastgele Google'dan kitap okuyan bir bayanın, hanımefendinin rastgele fotoğrafını alın. Hani herhangi bir gerçek fotoğraf alın. Alın ve deyin ki bunu şu anda Veo üçle, hani en basit program olarak söyleyeyim. Veo üçle bunu canlandırın ve tamamen ses tonuna, hareketlerine, mimiklerine kadar gerçek bir insanı canlandırıyor şu anda. Şimdi bu sizin bir mankeni, mankenden hizmet almanız gibi veya birisini canlandırmanız, konuşturmanız, birisine klip çekmeniz anlamına geliyor. Aslında bunun bir yasal bir so- şey olması gerekiyor karşılığı. Fakat buralarda şu anda ucu çok boş.
Hı.
E, maalesef e, ben bunun bugün hazır olduğunu düşünmüyorum ama buraya doğru gidecektir, gitmek zorunda dünya anlamında. Bu hepimiz için geçerli, hepimizin verisi için. Bu mevzuat kısmı. Ha, bahsettiğiniz verilerin işlenmesi ve korunması noktasında da e, yine globalde bir sürü hukuk davaları devam ediyor bununla ilgili. Hatta en son Sam Altman'ı yanlış hatırlamıyorsam istemişlerdi bir dava duruşma esnasında. O vermeyeceğini iddia etmişti kesinlikle. Yani özellikle istediler, biz insanların verilerini istiyoruz diye. Ama şu anlama gelmiyor bu. Ben paylaşmadıkları konusunda da kafanda net mi derseniz ben çok orada da güven noktasında değilim açıkçası. Ancak e, nasıl korunabileceğine dair de bir örnek vereceğim. Ama öncesinde e, neden içime sinmiyor? Çünkü siz orada bütün şirket verilerinizi paylaştınız. Dediğinize yüzde yüz katılıyorum. Arka planda bunu kendi arka planda bir database oluşturup, yani iyi niyetli bile olsa ne yapsa kendi öğrenmek için kullanıyor olabilir. Yani siz şirketinizle ilgili bir sürü veri anlattınız. O da ha demek burada bir şirket böyle bir şey yapıyormuş diye kendisi öğrenmek için aldı bu veriyi.
Tamam.
Kendisini geliştirmek için kullandı. Çünkü ayarlarına girdiğiniz takdirde orada bu veriyi ben kendisini geliştirmek için kullansın, kullanmasın gibi bir sürü seçenek var. Veya beni hatırlasın, bu verileri hafızasına tutsun, tutmasın gibi bir sürü seçenek var. Bunları hayır deseniz bile almadığına dair kimse bunun resmi bir garantisini vermiyor. Böyle bir sözleşmesi veya hukuki bir boyutu yok.
Ha.
Hani arkada tutuyor olabilir hala. Ben oralarda boşluk olduğunu düşünüyorum. Ha, biz kendimizi nasıl koruyabiliriz? E, bununla ilgili e, şöyle bir ön yazılımlar var. Eğer ki siz bu altyapı, mesela ben şirketime böyle bir sistem kurdum dediğiniz noktada artık bu I O T sistemlerini zaten yapay zeka entegrasyonuyla firmaları kuranlar şöyle bir önlem alıyor genelde. Anonimleştiriyor. Yani illa ki o yapay zekanın arka planda dil modelini kullanacaksa e, verileri anonim hale getirip şifreleyip o şekilde arka örnek veriyorum. Ahmet'in maaşı yüz demiyor da X X X nokta nokta bir şifreliyor onu. Onu işliyor arka tarafta. Sonucu getiriyor. Sonra tekrar kriptoyu çözüyor. Yani WhatsApp'taki mantık gibi düşünün. WhatsApp'ta benim size gönderdiğim mesajı önce şifreliyor, gönderiyor. Daha sonra şifre dediği yerde paketi açıyor. Böyle bir önlem geliştiriyorlar. Yani yapay zekanın dışında önlemlerle bence korumak daha mantıklı. Yine isim zikretmeden söyleyeyim. Bir şirkette çünkü çok sağlam bir si-, e, siber saldırı atlatmıştık ve gerçekten çok ağır sonuçlar oluyor. Bu veriler o yüzden hani çok ortaya saçılması gereken şeyler değil. Bence mutlaka bir ön, e, Bir güvenlik protokolü eşliğinde yapay zekaya şirketin verilerini bağlamak gerekiyor.
Yani yapay zeka ile ilgili ben bunu önlemini almazsam benim kendimi e, geliştirmek için e, verilerimi paylaştığım veriler başkasının eline geçebilir. Doğru mu?
Yani şu anda o ihtimal görünüyor. Yani bunu her ne kadar yok diye iddia etseler de e, bunun çok garantisini verebileceklerini ben zannetmiyorum. Yani bununla ilgili çok ciddi spekülasyonlar var dünyada çünkü. Yani yapay zeka kendisini sonuçta bir şekilde geliştiriyor. Bir sene önceki yapay zeka modeliyle bu seneki aynı değil. Demek ki insanlar onunla konuştukça, hatta onu istiyorlar. Özellikle bir dönem ücretlerin ucuz tutulmasının sebebi oydu. İnsanlar onunla iletişim kurdukça yapay zekayla oradaki verileri topluyor ve insan davranışlarını öğreniyor orada. O yüzden bunu illaki kullanıyordur. Ama, ama tabii olayın arka planı bence hala şu an karanlık ve yeterince net değil.
Evet.
Yeterince bir yasal bir sınırı yok.
Yani şirketin satışları, şirketteki maaş politikası, şirketin gizli anlaşmaları, e, e, yıl e, gelecek projeleri, bunları biz e, bu, bu bilgileri paylaştığımız zaman çok büyük risk alıyoruz şu an. Doğru mu?
Evet, evet. Yani o yüzden aslında şu anda bazen e, firmalar şunu atlayabiliyor. Mesela yapay zeka ile ilgili danışmanlık firmaları veya bu si- altyapı kuracak firmalar geldiğinde şunu diyebiliyorlar. Ya ben bir tane yazılımcı alıp kendim kurarım veya ben kendim de bu işi öğrenirim diyebiliyorlar ama bu işin arka planı o kadar basit değil gerçekten. Yani piyasada bu kadar e, uzman arkadaşların e, olmasının hikmetlerinden birisi de bu zaten. O arkadaşlar geliyor. Bunu size kurmadan aynı bir e, I T altyapısı kurar gibi, hani nasıl I T altyapısında bir firewall sistemleri kuruyorsunuz. Önce bir duvar kuruyorsunuz. Burada da aynı mantık var.
Doğru.
Burada da şirketinizin verilerini koruyacak mekanizmaları oluşturmadan siz doğrudan açtığınız takdirde evet bunu görünüşte şu anda bugün oraları ben hayır dediğim anda almıyor görünüyor. Ama e, ben hala yapay zekanın hem kendisinin daha karanlık olduğunu düşünüyorum. Daha hani tamamen aydınlık bir alan değil, gelişmekte olan bir alan. Hala iyileşme süreci devam eden, olgunlaşma süreci devam eden bir teknoloji. E, bence şu an çok büyük bir risk olur diye düşünüyorum.
Evet, yani bu da bence yani evet, dikkat edilmesi gereken bir, yani bence burada KOBİ açısından önemli bir tehlike. Şimdi burada şeye gelelim, artık programımız yavaş yavaş sonuna geliyoruz da burada e, yapay zeka hakkında bilinen yanlış algılar. Yani yapay zeka neyi yapar, neyi yapamaz. E, burada tabii birçok e, şey var. E, dediğim gibi yani en başına söylediğim gibi şu anda dünyada yapay zeka geliştirilmiş bir ürün veya hizmet çok sınırlı. E, ya yapay zeka ile birlikte düşünen algoritmalar da şu anda yok. Yani o yüzden e, ne yani şu an ne, mesela neyi yanlış biliyoruz yani e, özellikle KOBİ açısından ve bu konuda e, mesela nelere dikkat etmeliyiz bu işe eğer yatırım yapacaksak?
Hı hı. Ya bence en bilinen yanlış şu. Yapay zekayı bir sihirli değnek gibi görmek çok büyük bir yanlış. Ee, hangi sektörde olursanız olsun. Yani bu ben yapay zekayı koyduğum anda şirkette ciddi bir atılım bekliyorum noktası çok yanlış bir algı. Yani evet, ciddi işlerimizi kolaylaştırabilecek bir dijitalizasyon aracı, bu tartışılmaz ama E, hedefi belli olmayan gemiye rüzgarın fayda etmeyeceği gibi. E, bence daha hatta yapay zeka uygulamalarına geçmeden önce şirketler buna hazır mı? Hani e, bir genç e, yine şeyden örnek vereyim insandan. Hani iki genç böyle evlenmeden önce hani biz e, kendi çocuklarımız için söylüyorum. Bir sorgularız ya. Ya bunlar acaba yeterince olgunlukta mı? Evliliğe hazır mı bunlar? Hani o sorumluluğu almaya hazırlar mı? Gibi sorguluyoruz ya veya kendimizi de sorguluyoruz. Bu şimdi burada da öyle. Bu aslında bir nevi bir evliliktir. Bir şirketin yapay zeka ile bağlı, yani birleşmesi veya dijitalizasyona geçmesi. Şimdi daha bir e, şirket temelde kendi e, kalite yönetim sistemlerini, işleyişlerini, akışlarını, veri toplama mekanizmalarını veya personel turnover oranlarını çözememişse daha, daha nereye gideceği belli değilse, hedefleri belli değilse, ben getirdim yapay zekayı kurdum, benim şirketim kurtaracak. Bu çok büyük bir yanlış ve bizde çok fazla var. Ve bir şeyin altında yapay zeka geçtiği anda e, çok büyük beklentiye giriliyor. Yani çok mucizevi şeyler bekliyor. Ama bu sadece bizim doğru yöne giderken, e, bunu şöyle düşünün. Bir yere yürüyerek giderken on saate gideceksiniz. Bu sizi bir saatte götürecek. Yani bu sizin hızınızı arttıracak bir teknoloji. Yani bunu mucize e, yaratacak şeklinde bakmak bence en büyük yanılgımız.
Evet. Şimdi bir de veri toplama var. Aslında daha önce seninle de e, sohbetlerimizde konuşmuştuk. Yani bu verinin e, doğru toplanmadığı takdirde e, yapay zeka yazılımından gereken faydayı sağlayamayacağız. Bu verilerin eğer tek bir yerde toplanmıyorsa veya belli veriler toplanmıyorsa, yani bir kere şunu diyebilir miyiz? Eğer bir firmada veri yoksa yapay zeka kullanamaz. Doğru mu? Veri olması gerekiyor önce.
Kesinlikle doğru tespit Taner Bey. Yani herhalde bu kadar özetlenebilirdi. Nasip olur bir daha kitap yazarsam bunu telif hakkı istemezseniz kullanmak isterim.
<laughs>
<laughs> Yani çok doğru tespit.
Evet, evet, kullan. Şimdi bu verinin, verinin toplanması aslında başlı başına bir iş.
Yani şu, Hı hı.
Yani çünkü e, ben tabii bilgi teknoloji sektöründe çalıştığım için yani veriler birçok yerde duruyor tabii ki. Yani mesela benim kişisel makinemde de durur veri. E, bu ortak bir serverda da durabilir, cloud'da da durabilir. Yani o yüzden biz veri e, en büyük sorun budur yani güvenlik açısından da. Yani verinin merkeze toplanıp bunun güvenlik altına alınması şeklindedir. Çünkü herkes kendi makinesinde özel bilgilerini tutup e, bu bilgileri e, siz koruma altına almazsanız her bir makine tehdittir. Bir kişisel bilgisayar makinesi içindeki özel bilgiler tehdittir. Doğru mu?
Doğru.
O zaman burada en büyük şey thin client gibi, yani e, verilerin hiçbir yerde tutulmaması, merkeziyetle ancak bunun kullanılması e, ihtiyaç duyma halinde, fakat verinin kendisi temelde merkezi bir yerde olması. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Ha, yani bir şekilde.
Ya
O zaman bu burada yani e, bu konuda bir bilgisi olmayan bir KOBİ patronu e, veri işine nereden başlamalı? Veya elindeki verileri nasıl değerlendirmeli?
yani açıkçası şey noktasında aslında e, sonuçta I T temelli bir e, çalışma bu yapay zeka çalışması. O yüzden doğru noktalardan yaklaştınız. Zaten sorularınızdan, anlaşmanızdan da bu altyapınız çok okunuyor zaten Taner Bey. Çok doğru noktalara direkt doktor gibi teşhis e, yaparak gidiyorsunuz.
E, sonuçta bu I T altyapısı olduğu için öncelikle veri güvenlik, e, veri güvenliğini sağlayacak şekilde yürümesi gerekiyor. Yani topladığı bütün verileri, e, sağlıklı bir database, zaten yedekli database'lerde dediğiniz gibi bir kısmı cloud'da, bir kısmı fiziksel serverlarda tutacak şekilde ve firewall'larla bunu destekleyecek şekilde, kı-, şifreleme programı kullanması gerekiyorsa bunu sağlayacak şekilde ve, e, domainlerde bütün bilgisayarları domaine, domain dışında bilgisayar bağlanamayacak şekilde, hani Wi-Fi altyapılarına kadar bunu bir kere sağlaması gerekiyor. Bunu artık çok zikretmiyoruz. Bu olmadığı takdirde en büyük riski şirket için alıyor. Yani iyileşmeyi bırakın, çok daha ağır, hatta ransomware tarzı virüsler de şu anda saldırılabiliyorlar. Şu anda bu çok daha kolaylaştı. Çünkü yapay zeka bizim hayatımızdaki iyi şeyleri değil, kötü şeyleri de tetikledi. Yani bir program yazmak önceden çok ciddi bir uzmanlık gerektirirken şu an siz alıp bir Python programını çok hızlı bir şekilde yazabilirsiniz.
Doğru.
Bana şunu yapacak bir Python programı yaz dediğiniz anda yazıyor ve size adım adım nereye yapmanız gerektiğini gösteriyor. Ben hatırlıyorum iki ayda yaptığım bazı programları, e, iki saatte yaptığım farkındayım şu anda. Hani iki saatte yapıp uyguladığım programlar oldu benim. Bu çok ürkütücü bir nokta. Aynı zamanda, e, şer odakları diyeyim, şer odaklarının da işini kolaylaştırıyor. O yüzden bir kere temel güvenliği almaları gerekiyor. Temel güvenliği aldıktan sonra da veri toplamak için de ciddi gerçekten emekler sarf ediliyor. Yani paralar dökülüyor, sensörler alınıyor veya kablolamalar yapılıyor. Şimdi bunu da har vurup harman savurmamak gerekiyor. Yani çünkü veri obezliği diye bir şey de oluşuyor bir yerden sonra. Bazı şirketlerde bunu da görüyoruz. Şimdi I O T sistemini koymuş, e, bir tane sensörü bağlıyor. O sensörden beş altı tane veri alıyor. Sıcaklık alıyor, yoğunluk alıyor. Şimdi ya bu kadar veriye ihtiyacın var mı senin orada? Yani senin işine hangi veri yarayacak?
Hmm.
Sen hangisini kullanacaksın? Kullanacağı veriyi ve ihtiyaç duyduğu veriyi alması lazım ve doğru noktalardan alması lazım. E, aksi takdirde veri obezliği olur ve durduk yere sadece I O T altyapısı şişer. Hani oradaki ciddi bir serverda veri şişkinliği oluşur ve hiçbir işe de yaramaz yani. Bu bilgi kirliliği gibi düşünün.
Anladım. Anladım. Burada bir kere bir danışmanlığa kesin ihtiyaç duyacaklardır.
Kesinlikle.
Evet, buradan ben bütün sorularımı sordum. Senin kitaplarına gelelim. Üç tane birbirinden değerli kitap yazmışım. Ben bir tanesini okuma imkanı buldum. Ee, ne anlatıyorsun bu kitaplar? Yani bu kitapları ne amaçla yazıyorsun? E, çünkü üç kitapta e, yapay zeka ile ilgili. E, bir tanesi sanıyorum e, para kazanma, yapay zeka para kazanma sanatı.
Hı hı.
Sanıyorum bu e, herkes için yapay zeka.
Evet.
E, ve ilk kitabında yapay zekayı yaz, yaz, yazmadı mı? Yapay, bu kitabı, kitabı yapay zeka yazmadı mı?
Evet.
Evet, bunu herhalde bir mantık çerçevesinde bir zincir şeklinde yapıyorsun. Burada amacın ne bu kitapların?
Hı hı.
Yani bu kitap okuyanlar ne öğre-, ne öğreniyorlar, e, okudukları zaman?
Tabii ki. E, açıkçası üç kitapta farklı kesimlere hitap ediyor. Çünkü bu biraz hem, e, çevredeki arkadaşlarımla yaptığım istişare veya piyasa analizlerine göre, e, filizlenmiş bir fikir. Önceden ben de hobi anlamda ve sadece kendi iş sektörüm için, e, başlayan bir çalışma daha sonra bir kitap yazma fikrine dönüştü. Hani hangisi hangi amaçla, e, yazılı derseniz, e, bu kitabı yapay zeka yazmadı mı kitabındaki aslında temel felsefe biraz, e, esprili bir şekilde sorgulatmaya yönelik. Hani gerçekten yapay zeka, e, belli düzeyde kitapta yazabiliyor şu anda. Hani orada bir, e, kafalarda küçük kıvılcım bırakıp, soru işareti bırakıp yazdım yazmadım sorgusu altında işletmelerde yapay zeka uygulamalarını aslında bahsetmek istedim. O biraz da e, fabrikalara, KOBİ'lere, böyle sanayi sektörüne hitaben yazılmış bir kitap. E, akıllarda vizyon oluşturması için. Yani çünkü bazen ben bu kendi sektörüm, mesela insan kaynakları bile bazen ben bunu nasıl kullanabilirim gibi kafalarda soru işareti olabiliyor. O kitap hem yapay zeka ile ilgili basit bir giriş yapıp daha sonra sanayi sektöründe, yani üretimlerde, fabrikalarda nasıl kullanabileceğini bahsediyor.
Evet.
E, ve bununla birlikte de güncel yapay zeka dil modellerinin hangi altyapılardan beslendiğini ve birbirleri arasında nasıl fark olduğunu bahsediyor. E, hepsi, e, herkes için e, yapay zeka kitabı da çok daha temel bir dilde e, yazıldı. Sonra şunu da fark ettim. Şimdi biz yapay zeka ile ilgili belli düzeyde bilgileri aktarırken şeyi atlıyoruz. Hani e, bir jenerasyonun gerçekten hiçbir fikri yok ve nerelerden başlayacağını da bilmiyor. Hani yapay zekanın ne olduğuna dair bir fikirler de yok veya onu da öğrenmek istiyor. Temelden altyapı kurmak istiyor. Bu kitabın dili biraz daha hafif ve yapay zekayı sıfırdan hiç e, bilmeyen birisi bile alıp okuduğu takdirde aklında çok ciddi noktaya kadar bir bilgi birikimi olacaktır. Bir yol haritası belirlenecektir. O herkese hitap eden bir kitap olsun diye yazmak istedim.
Evet.
Yapay zeka ile para kazanma sanatı da e, açıkçası fabrikalardan ziyade genele hitap ediyor. Orada şuradan altyapıdan çıktı. Ben bu e, ilk iki kitabın tanıtımlarını ve reklamlarını yaparken ciddi bir e, aslında e, internet sektöründe bu YouTube olabilir, TikTok olabilir veya e, Instagram olabilir. Bu tarz böyle e, sanal dünyada ciddi bir para kazanma sektörü, para kazanma dünyası olduğunu fark ettim ve bununla ilgili nasıl kullanabileceği noktasına biraz daha eğildim. Yani siz e, pasif gelir elde etmek için sonuçta bir normal iş dünyamız var ve bununla birlikte pasif gelir elde etmek istiyorsunuz. Burada hangi alanlarda kullanabilirsiniz? Biraz daha oraya yönelmiş bir kitap oldu.
Hmm, çok
Açıkçası genel itibariyle bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, burada bir sürü program var işte. Gemini var, e, DeepSeek var, ChatGPT var. Hangi program önerirsin şu anda? Yani fiyat performans açısından.
Yani e, açıkçası ben biraz da e, sizin gibi e, multi versiyonları e, kullanan birisiyim. Bir kere o cepte oluyor çünkü bazen istişare yapmayı seviyorum. Çünkü hepsinin zayıf ve e, güçlü noktada olduğu için bir ChatHub kullandım. ChatHub altı anda altı e, altı tane yapay zeka modeliyle aynı anda istişare fikri veriyor. Yani e, ChatHub'a seçiyorsunuz, altılı bir soru ekranı çıkartıyor size. E, oradan mesela ben DeepSeek, Gemini, e, ChatGPT e, tarzı böyle altı tane yapay zeka ile istişare yapacağım diye bir sorunu soruyorsun. Altısı aynı anda değerlendiriyor ve en son altısının ortak fikrini size veriyor. O çok tatlı program. Aynı zamanda sizin e, kullandığınız Poe'yi de çok aktif kullandım bir süre. O da beni en azından şundan kurtardı. Hani hem yazı, yazılı dil anlamında hem görsel oluşturma hem video oluşturma gibi içerik oluşturma anlamında da çok ciddi artılar sağladı ve Poe'nin şu özelliği de hoşuma gitti. Poe'nin içerisinde e, programlama da yapabiliyorsunuz. Yani kendiniz bir uygulama da oluşturabiliyorsunuz yani.
Evet.
O yönü çok güzel. Kendinize özel uygulamayı oluşturup kullanabiliyorsunuz. Ha bunların dışında böyle multi programlar dışında ne derseniz e, ChatGPT yazılı versiyonlar ve doküman analizi. Yani bence bir kere KOBİ'lerin olmazsa olmazı noktasında. Çünkü ben mesela aktif en çok kullandığım özelliğini söyleyeyim.
Proje oluşturma olayı. Bir proje dosyası oluşturuyorsunuz e, ve proje dosyasının içine belli dokümanlarınızı ekliyorsunuz. Orada o arşiv olarak kalıyor. Ve o proje dosyası içerisinde yaptığınız bir istişarede, çalışmalarda e, sizi o dokümanlara göre yönlendirebiliyor. Ha içine hiç halüsinasyon katmasın, yüzde yüz safiyane bilginin analizini istiyorum dediğiniz takdirde Notebook L M var zaten. Notebook L M'de tamamen artık hani yorumsuz bir şekilde size e, sadece bilginin analizlerini yapabiliyor. Bununla birlikte görsel, e, bence şu an görsel de çok ön plana çıktı. Artık şu anda e, bence reklamcılık sektörü de e, çok ciddi tehdit altına <laughs> girmeye başladı. Bu üzülerek söylüyorum. Mesela bir kitabın mock-up tasarımı için söyleyeyim. Ben mock-up tasarımlarını kendim Canva üzerinden yapıyordum. Canva'nın da yapay zeka destekleri geldi ama en son bir deneme yaptım mesela. En son Gemini'nin bu Nano Banana ve Veo üç e, güncellemeleriyle gerçekten farklı bir noktaya taşıdı olayı. E, bir kitabınızı verip bütün mock-up versiyonlarını, tasarımlarını e, veya şirketinizin sayfasıyla ilgili yönetsel anlamda bütün görsellerinizi tasarlayabiliyorsunuz. Ben iki tane düşür derseniz Gemini ile ChatGPT'nin bir kere cepte olması gerektiğini düşünüyorum bugünkü şartlarda. Ama dediğim gibi bu çok hızlı değişen bir karar oluyor.
Evet.
Çünkü e, bundan iki ay önce e, bu Nano Banana güncellemesi ve Veo üç güncellemesi çıkmadan önce Gemini herkes bitti, buradan bir şey çıkmaz diyorlardı. Ama gerçekten üzerine koyup çok ekleyerek gidiyor. O yüzden dedim yani çok canlı bir sektör, çok hareketli bir sektör ve sürekli aktif takip edilmesi gereken bir sektör şu anda.
Şey, e, burada vermiş olduğunuz komutlar İngilizce veya Türkçe olması fark ediyor mu alacağımız verimlilik açısından?
Hı hı. Kesinlikle fark ediyor. Ee, bu tabii e, ilk etapta biraz e, bizim güç anladığımız bir nokta ama sonuçta bunun ana dili dediğimiz nokta var. Hani herkesin nasıl bir ana dili varsa ben bir Türk olarak Türkiye'de yetiştim ve Türk ana diliyle büyüdüm. Yani bebekliğim o şekilde geçtiği için bütün bu yapay zeka modellerinde kendi yetiştiği ve beslendiği bir ana dili var. O ana dilinde verdiğiniz takdirde tabii ki hata payı çok daha düşüyor. Zaten mesela bir deneme yaptığınız takdirde de bunu görürsünüz. Aynı şeyi ifade ederken e, mesela ChatGPT Türkçe yazdığınız komutla İngilizce yazdığınız komut arasında farklar çıkabiliyor. Çünkü İngilizce ana dili olduğu için orada hata payı çok daha düşüyor. Ha, Türkçe'de de translate yaparak yaptığı için yine e, yanlış bir şey çıkartmıyor ama e, doğruluk sizin için çok önemliyse ana dilinde e, prompt yazmanız çok çok değerli.
Hmm, anladım. Şeymiş, doğru. O zaman yani e, belli ki İngilizce, belli ki Türkçe sorgulamamıza fayda var. Öyle anlıyorum, doğru mu?
Evet.
Evet, ben bütün soruları sordum.
Evet, doğrudur.
Ee, eklemek istediğim bir şey var mı? Programı kapatmadan önce.
Ee, öncelikle e, sizin gibi değerli bir insanla böyle bir sohbet etme fırsatı bulduğum için, e, bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim Taner Bey. E, şu programın içeriğinden çok daha değerliydi benim için. E, teşekkür ederim tekrar vaktiniz ve emeğiniz için.
Evet. Evet, o zaman Taner Özdeş Akademi YouTube Söyleşi'nin bölümün sonuna geldik. Bundan sonra yapay zeka üzerine birçok programımız olacak. Evet, ee, Burak çok teşekkür ederim ben de değerli bilgilerini paylaştığı için. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.